How you like that? You gon' like that? Da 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 da.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Ashe Nami yapacağız ama Ara Jungle'da Lillia oynayacak. Rank bir oldu, çok gaza geldi çocuk. Başka hiçbir şey oynamıyor arkadaşlar. Sadece Lillia oynuyor. O T P Lillia.
Bari düzgün diyeydin lan. O T P diyor bir de. Başka bir şey oyna.
Hadi.
Aha. Aa, çok iyi.
Burası win mi lose mu şimdi? Ne oldu?
Win ama am, aha. Ignite ne oluyor? Vur. Tamam, geri fazla zorlamayalım.
Ya oyna dayı. Ama ölme kanka ya. Bizim çocuk ölmese o kadar worth ki flash erken koysa.
Çok iyi.
Bu ne lan? Kanka adam bir tur daha dedi kanka.
Aha, T P attı. Aa, adam bir kez daha öldü. <laughs> Tamam tamam çık oğlum. Abartma. Tamam bak güzel kill.
Oğlum <laughs> nasıl başladık oyuna?
Güzel kaldı. Yardım veyahut da base'e mi gideceğim, ne yapacağım?
Kanka base mantıklı bana.
Tamam, tamam sen git o zaman.
Başlangıca arkadaşlar kaos, vahşet, dehşet. Öyle bir başlangıç oldu bu. Şimdi ne alacağım peki? Bir tane tırpan alacağım hemen. Bundan fırsattan istifade. Bir pot bir de kontrol totemi aldım. Biraz wave kaçıracağım ama çok güzel oldu. Çok değdi arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Uzun kılıç almadım. Tırpan aldım çünkü farm odaklı bir koridor. Jinx onlar da çok takas istemez. Güçlenmeyi isterler. Biz de aynı şekilde. Bakalım rakip takımın kompu çok güçlü. yirmi beşten sonra kazanmak imkansız gibi bir şey. Ama deneyeceğiz. Nasıl olacak göreceğiz hep beraber. Yani bu kadar kaoslu bir videoya giriş hatırlamıyorum lan. Var mıydı? Yapmış mıydık?
Yok bu kadar değil.
Adam T P atıp bir daha öldü oğlum.
Ya ay, o kadar değil işte kanka. Normalde hani aksiyon yine oldu ama adam T P ile bir daha denedi ya.
Basit bir invade değildi yani bu. Ashe çok güçlü arkadaşlar. Zaten canlı yayınlarımıza gelenler bilir. Şu anda Ashe birinciliğine de kasmaya çalışıyoruz. Şu an hatta birinciliğe kasmaya çalıştığım iki şampiyon aynı oyunda. Ashe ve Jinx. Orada çalışırım, umurumda olmaz.
Geliyorum geliyorum ben geliyorum.
Level birim ama umurumda olmaz yani.
Tamam. Şuradan asist alsam çok güzel olacak.
Gitti.
Tamam.
Bu ne kanka? Open'a gitti oyun.
Ee,
Arkadaşlar yüksek yolda dak ilk dakika altıda kimin kazanacağı belli oluyor.
çevir öyle.
Yaklaşık yani. Tertemiz. Ellerine sağlık abi. Yine bin yüz para yaptık. Ya normalde manevrenli build var. Onu yine yapma taraftarıyım.
Bakın Challenger'da bile Manaveren'le bu çarın oynandığını göstereceğiz. Kanka bence yapılır Manaveren'le bu build. Tanker içeceğiz yani.
Yapılır ya. Yap yap, sıkıntı değil.
Manevren alacağız şimdi arkadaşlar ki görün Challenger'da bile nasıl rahat bir şekilde alıyorum ve kullanıyorum. Şu anda asıl hesaplarımızdayız. Arer Challenger. Ben de iki yüz elli küsür L P'yim yanlış bilmiyorsam. Şimdi hemen kazmamı alacağım. Manevren başladım diye zibilyon tane ping atılacak kafama. Umurumda değil. Hepsini kapatacağım. Sizin de kafanıza atılacak. Siz de kapatın. Gram umurunuzda olmasın. Çünkü güçlü. Güçsüz olsa umurumda olmaz. Ashe'te, Twitch'te, Jinx'te, Ezreal'da, Kai'Sa'da Manevren aşırı O P arkadaşlar. Draven'ın da bazı build'lerinde çok O P. Onu da biliyorum. Başka unuttuğumuz bir çar var mı? Bence yok. Bunlar da kesin alın.
Kanka yalnız e, lafını böldüm. Senin kastığın zaman takım çok güzel sana oynuyor. Yani Nami var, Shen var, ben varım. Hani bayağı sana oynayacağız ona göre. İyi kas, bundan çok güzel video.
Sırtlayacağım, götüreceğim.
Bu, bundan çok güzel video da çıkacak çünkü eminim.
Sen bota bir tur daha devir. Bunların hiçbir büyüsü yok zaten.
Devireceğim devireceğim de şu üst ormanı dö- döneyim ya. Hiç dönmedim.
Ah biraz erken vereydi iyi bizim çocuk. Ha, kovalardım orayı da. Vermedi. Böyle darlayacağım sürekli arkadaşlar. Rahatsızlık vereceğim adama. Bak bak hemen tüm yetenekleri atıyor korkudan. Oyunları bitti çünkü onlar da farkında. Ha, lul. Aa, gank yedik.
Canı fazla değil. Kaçabiliyorsanız kaçın ama.
Harbiden bu canla... Keşke deneselerdi ya. Kanka keşke deneselerdi biliyor musun?
<laughs> Keşke. Dener o. Ama Orianna kayıp bak. Denemesinler bence. O ben yalnız full clear attım. altı olacağım kanka. <laughs>
Oğlum denediler. Yürüdü gibi oldular. Bir şeylerini aldık. Heal'larını almışız. Gelelim şöyle.
Heal aldınız mı?
Adamlar attı.
Oo.
Ölüyordu Jinx kanka.
Ben altı altı aldım.
Zor kurtuldu. Yani eş güçlü diyoruz tamam. Düşük elde gösteriyoruz tamam ama yüksek elde de görün. Sadece düşük elde çekip göstermek olmaz.
Kanka ben geliyorum oraya, dive'larız bunları. altıyım. iki farmı altıyım.
Bunlar üç kişi ne yapmaya çalışıyor onu tam anlayamadım. Kanka hani takip edemiyorum. Anlayış göster. Sen, sen muazzam bir şeysin. Arkadaşlar şimdi mesela karşı jungle Gromp'u kesiyor, tamam mı? Siz görmüyorsunuz onu. Canı çok az karşı jungle'ın. Siz bir ok attınız, adamı gördünüz. Siz bir ok attınız, adamı az canla gördünüz mesela, tamam mı, Gromp'u keserken. Sonra bir şey oldu, adam Gromp'u öldü. Kill size geliyor eş oynarken. Bak aklınızda bulunsun. E'mizi rakip ormanın derinliklerine atıyoruz. Helal kanka, bayağı iyiyiz bu arada. Manevrenin bitti.
üç tane karışımı da sattım arkadaşlar. Bir hançer daha çektim. Dakika altıda manevram bitti. Stackliyorum. Lütfen eşyamı pinklemeyin. Olsa kasmam. Teşekkürler. Yani takıma yazıyorum. Hiç boş boş pinklemesinler. Eşya güçlü arkadaşlar. Gayet de kasılır. Alnınızın akıyla gidin kasın. Bak bak. Enayinin biri pinkliyor arkadaşlar. Bak hayvan nasıl bağırıyor sana bak.
<laughs> Diyor.
Adam pinklemeyin yazıyor. Ben buradan okuyorum sen okuyamıyorsun diyor. Kanka altıma var. Nami de pink dedi. Shen de aferin helal. Helal tamam.
Ama dikkatli ol. Kha'Zix bayağıdır gözükmüyor. Bot side'da olabilir.
Bir şey yapamazlar şu an ya. Manevrenimiz takır takır stackleniyor arkadaşlar.
Ben ejderi alacağım. Siz hemen lane'i pushlayın, bana gelin direkt. Aha.
Kanka yola çıktık ama şuradan daha mantıklı şuradan. Bak E'mi şimdi şu ormanın derinliklerine doğru yolluyorum arkadaşlar. Bakın iki kişiyi de gördük. Altıma bir milyon var. Altı olup ulti yollayayım mı oraya oynayacaksan?
Valla oynarım oynamasına da riskli ya. Yasuo benle oynamak istemiyor fazla. Aha vurdum adamı.
Bir de arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Manevren kasacağım evet ama şifa taşkın ürünüyle girdim. Pratik zekayı almayı unuttum. Yani o gözümden kaçmadı. Farkındayım. Siz pratik zeka ile oynayın. Ben yanlış yaptım. Onu da tekrar söyleyeyim. Nereden gördün ya?
Ulan ne?
Nerede? İçine mi doğdu be birader? Al kanka bunu.
Alalım hemen bu- buradan ejdere dön. Çarpım var yine.
Vallahi ben fail yapmadım. Adam kaçtı.
<laughs> Sarma. <laughs> Nami de devam etti arkasında. <laughs>
Alın sizin olsun diyor. Blue'yu da Ejder'i de adam bize bıraktı gördüğünüz gibi. Tertemiz. İstediğimiz her şeyi alıyoruz map'te ya. Bak bir invade'in kötü gitmesi adamların oyunu nasıl etkiledi kanka?
Aynen. Öbür türlü adamlar farmı oynasaydı belki kazanabileceklerdi.
Aynen.
Biz, biz de güçlüyüz ama adamlar aşırı güçlü yani biz oranla.
Aynen öyle. Arkadaşlar hatırlatma geçiyorum. İkinci kanalımız olan P U B G kanalımız açıldı. Her akşam canlı yayınlarımız var. Arar'da videolara başlayacak. Tüm linkler gerekli her şey açıklama kısmında var. Uğrayıp destek olursanız çok mutlu oluruz. Oğlum bizim çocuğa şekil yapmayın. Aklınızı alırım.
Kha'Zix bot side. Bota geliyor. Şey Orianna.
Kaçtık çıkacağız şimdi. Reset alacağız arkadaşlar. Tırpanım on beş stack kaldı. Bayağı güçleneceğim gerçekten.
Oğlum adama özgüven verdim lan. Normalde Shen girmiyordu. Geliyor işareti attım, adam tek başına kesti.
Kanka Shen'in ultiyi bir iki üç defa pinkle ben belki oynarım. Hasara bakın. Bayağı iyi durumdayız kanka şu an. Bayağı fedim ben. Çalış kuleye. Helal kanka. Ultim var bu arada. Atmayacağım ama dönsün.
Hı hı.
Atmayacağım. Ben farm alıp plate kasmaya devam edeyim. Hiç sıkıntı yok.
Şu an görevleri oynuyorum ya.
Biz de farm itiyoruz aynen. Rahatsız etmiyoruz. Darlamıyoruz çok fazla. Zaten ezdik adamı. Tırpanın yükleri de doldu. Şimdi reset alabiliriz. Kanka çık ya. Dönelim. O plate tek alsın yüz altmış gold. Gayet iyi. Resetimizi alalım arkadaşlar. Alacağımız eşya rundan bitmiş aslında. Bakın ayakkabı almaktansa bunu almak beni daha güçlü yapacak. O yüzden buna gideceğim arkadaşlar. Bunu anlamanız lazım. Mesela şu an ayakkabı mı almak, Runaan mı almak bizi daha güçlü yapar? Tabii ki Runaan. O yüzden Runaan. Yani yeri geldiğinde ayakkabıyı geciktirebilirsiniz. Tabii çok geciktirmemek şartıyla. Mesela şu an bin yüzde bir daha reset alıp ayakkabı almak isteyeceğim ben. Yani aşırı da dördüncü, beşinci eşyayı da geciktirmeyin ama ikinci eşya konusunda tam para dönerseniz ayakkabı alın. Ay almayın pardon. <laughs> Al, almayın almayın.
<laughs>
Böyle daha güçlü olacağız. Bak Kha'Zix'i bak hemen gösterdik ya, gördünüz mü? Lükse bak. Hiç yerimizden gram zorlanmadan karşı jungle'ın infosunu alıyoruz arkadaşlar. E'mizi kullanacağız sık sık. Unutmayın E'yi kullanmayı. Şu an
Kanka sen bunu sıfırdan mı aldın?
sıfırdan. Ay, bir hançeri vardı.
İşte ben şeyden anladım. Sen genelde sıfırdan direkt onu alıyorsun. Eğer alamıyorsan da mahvolmuşa yöneliyorsun ya, o yüzden.
Aynen aynen. Sıfırdan parası yeterse Runaan alıyoruz. Yetmezse mahvolmuşa başlıyoruz. Çünkü bu ikisini zaten ard arda alacağız arkadaşlar. Yani şimdi mahvolmuşa gideceğiz. Ebedi kılıca gitmeyeceğiz. Onu da söyleyeyim. Ya ben böyle oynuyorum eşi. Benim tarzım bu şekilde. Gayet de memnunum. Aa, av geldi. Av gitti. Flash'ı var. Evet, flash attıktan sonraya saklamıştım ama. Şöyle kill'i alalım. Ultiyi çok kötü attım arkadaşlar. Birazcık my bad. Oraya yürür diye düşündüm ama aşağı yürüdü. Sıkıntı yok. Sonuç olarak öldürdük mü? Öldürdük. Heal'ı flash'ı gitti. W fullüyoruz önce arkadaşlar. Bunu unutmayın. W fulllemek daha güçlü oluyor işte. Zaten Q'muz nerf'teydi son yamada. Şimdi devam ediyorum. Bak takır takır ikinci kulelerine doğru yokluyorum. W'mun hasarı inanılmaz fazla.
Bir reset alalım mı? Ejder alalım kanka dönmeden.
Ona gidiyorum, ona gidiyorum ben de.
Tamam sen gele koy. Bizde adamın blue'su var mı? Hemen kontrol bak. Muazzam değil mi kanka şu E yeteneği?
Evet evet, E'sini zaten ben de seviyorum.
Ama atın. Bak atın E'yi. Hemen Kha'Zix görmeden. Aa, oo, sen farm al kanka, aynen öyle gelirsin. Geldiğinde çok geç olacak. Çok güzel. Kanka ne vurdu yalnız?
Allah.
Ya Nami yanımda olsa bak azaltılmış hasar yiyeceğim. Nami benden kaçtı.
Ya uzaktan vur yardım etti de uzaktan işte var. <chuckles>
Uzaktan ne anlamı var? Kha'Zix varken yan yana oynamanız lazım arkadaşlar. Orada Nami yanımda olsa harbiden ikisini de keserdim. Shen de görmemiş bize. Tamam yukarı yürüyorum. Öldü bu arada. Jinx'e bir kill daha verdi. O iyi, Kha'Zix'e gitti. Yukarı yürüyoruz kanka, biz ultim var. Bekle. Tam buraya attım. Tam buraya attım. Tam buraya attım.
Tamam. Ulan ya.
Yürüyorum kanka.
Ho. Flash'ı varmış adamın.
Keşke, keşke bekleseydin ya.
Multi attım.
Hayır, sen o base atıyordu. Sen yürüyünce sana geri koşmaya başladı. E'mizi bir şöyle genişçe tüm ormanı gösterecek şekilde atalım. Orada bir kontrol totemi. Orada bir Orianna. Kuşları duruyor. Tamam. Gromp'u da duruyor. Her şeyini gördük adamın. Ve bu böyle counter jungle yapmak isteyen şampiyonlarla da çok iyi giden bir char aslında. Direkt E'si ile kendi jungle'ınıza infoyu verebiliyorsunuz. Yani Ashe'in E'si çok O P. Kullanın lütfen. Unutanlar var. Biliyorum Ashe oynarken ama kullanın. Toplamak istiyor bizi ultiyle. O yüzden hiç ona taviz vermiyoruz. Genişten. Şöyle şu tarafa doğru yürüyoruz. Ward. Bırak pink ward'u. Kill daha önemli. Kaçış yok arkadaşlar. Ashe bir yakaladı mı? Tam yakalar. Ama ona yetişemedik tabi.
Çık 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 çık. Jinx de geldi oraya. Çık, ben yokum.
Bir şey yapamaz oğlum. Sakin. Baba var. altı yüz elli stack olduk bile arkadaşlar. Manaveren takır takır doluyor. Emin adımlarla yedi yüze gidiyor. Mid'den farm alalım. Farmda geri düşmeyelim. Bakın rakip A D C'de çok güzel farm diff attık.
Orianna T P'si, ay, flash'ı yok.
Güzel. Yukarıda beleş minyon ölüyor. Ben ona biraz üzülüyorum ya. Manevrenimiz yedi yüz stack oldu.
Oraya daha oynamayacağım. Ha Shen geliyor, oynayabiliriz şu an.
Dive'lama kanka bence. Çok güzel be. Lan kule!
<laughs> Aman dikkat kanka.
Korktum.
Ne can.
Ben bir reset alsam çok tatlı olur biliyor musun? Onami fulluyor da depoyu bilemedim. on yine T P atıp ölmüş. on sıfır dokuz oldu ya.
Oğlum bayağı kötü oynuyor.
on, aynen.
Adam bir şey mi tilt oldu bilmiyorum ama bayağı kötü.
İki defa kestik ya. Manevrenimiz bitiyor. Az kaldı. Biraz sarma ihtiyacımız var. Onları hızlıca temin edelim. Manevren bitti pardon. Mahvolmuş diyecektim. Kule yine bizde. Çıktım geriye. Tabi görünmez birimleri göstermiyor arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Lulu'yu da burada tutup yok ettik.
Oy.
Ama ben daha mahvolmuş alıp gücümün devamını gösterme taraftarıyım. Sizi bilmem.
Tamam base atacağım zaten.
O yüzden bir base atıp daha mahvolmuşu bitirelim. Bakın Challenger Elo'dayım. Maneveren oynuyorum. Maneveren'e laf edenler artık tekrar düşünsünler. Yine de gidiyor. Hep gider. Hep de gidecek yani.
Güçlü item olmasa zaten dediğimiz gibi önermeyiz abi.
Yani. Gayet güzel. Gittiği çar var, gitmediği çar var. Caitlyn'e gittik. Beğenmedik saldırı hızına mesela. Ama zırt deşmelisi gayet güzeldi Maneveren'de. Ama saldırı hızı olan o crit kasılan build'de Maneveren gitmedi Caitlyn'de. Ama mesela bu çarda çok güzel gidiyor. Twitch'te çok güzel gidiyor yani. Bunlara faydalanın diye gösteriyoruz. Kolayca lig kasın diye gösteriyoruz. Ne oluyor lan? Kanka şurası yanıyor mu? Şurada bir yer yanıyor bende.
Bakayım. Evet altta bir şey var. Kanka benim hızıma baksana. Bulut yerindeyken.
Kanka harika.
No. Aa! Oğlum ben de diyorum niye bağırıyorsun? Ne oldu lan diyorum. Alış, alıştım. Kanka solo queue'da genelde A D C'lerime salmıyorum ya. Alışkanlık olmuş.
Arer'in kanalı da alt kısımda arkadaşlar. Siz anladınız.
<laughs>
O da orada.
Ama sen demiyor muydun taşıyıcıları alsınlar? Alsın onlar taşıyacak.
Taşıyorum işte.
Ha, tamam, ben de taşıyıcıyım.
Arkalarını görelim. Kuş hemen bize göstersin. Bak arkası yokmuş bu arkadaşın.
O yüzden.
Burada birileri var. Kuş atacağız ve maçı bitireceğiz arkadaşlar. Kanka bir vuruş pixie aldı biliyor musun? Bir dedim körden.
Ulan ulti.
Körden denedim ya.
Aga.
Tutacaktı kanka da Jinx'e. Beklenmedik yere yürüdü çocuk. Kuleye çalışıyoruz takır takır. Kulede Q'muzun stackleri dolmuyor kuleye vururken. Unutmayın onu.
Kanka Runaan yüz elli vurdu Jinx'e, biliyor musun? Runaan'dan giden o atış yüz elli vurdu.
<laughs> Hayır. Runan'la keseceğim milleti galiba.
Hocam aman.
Allah takım bayağı agresif.
Kanka biz çok gerginiz bu arada.
Fark ettim gergin olduğunuzu.
Ona göre yani. Oğlum farmı sal lan.
Aa, aa. Aa kanka bana.
Geldik oynadık. Ne yapıyor?
W'ma bırak, vurma. Tamam bu kadar.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Devam. Bir şey olmaz.
Aynen.
Çalış. Tempo. Zaten can çalmaya bak.
Zaten
Tak can full. Devam şimdi. Devam devam. Eri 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 eri. Her manevra eş kastığımda bir on geliyor ya.
çok iyi bak.
Ve onu eritiyoruz.
<laughs> Ne güzel aga. <laughs> Hep on üzerinden gösteriyor.
Hazır. Ateş! Zaten elli altı tane hit yedik arkadaşlar ama bot... Aa! Öldüm sandım.
<laughs>
Öldüm sandım. Tam bot diff diyecektim. Tertemiz bir bot diff bence. Oyun içinde yani erken oyunda aldığımız o avantajları çok güzel kullandık. Teşekkürler.
Oy.
Manyak vuruyor. Daha ebediyle falan tabii bu build süslenir arkadaşlar. Ama oyun bitti.
Tamam Beyza dönelim.
Yok, bitti kanka.
Bitirelim ya. Bitirelim.
Bu artık devamı sarmaz yani. Aynı senaryo tekleyip duruyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Şunu bir eriteyim mi? Bunu eritirim ama. Tık tık. Kaçış da yok bir dakika.
Kilimi aldım ben.
Dakika yirmide adamı nasıl darlıyoruz?
Vahşi Batı.
Çok güzel oyundu. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalın. Hoşça kalın.